Hiç bana öyle bakma dayıcığım, konuşacağız, kaçamazsın.
Bence hiç lüzum yok kızım. Bazı meseleler kendini daha önceden belli eder.
Nasıl lüzumu yok dayıcığım ya? Nasıl ne demek lüzumu yok ya? Yani bunu kesip atamazsın bu konuyu böyle.
Ben kestirip atmadım. Kızımın hayatıyla ilgili fikrimi beyan ettim sadece. Bir baba olarak bu kadarına hakkım var diye düşünüyorum.
Aa olmaz mı? Olmaz mı dayıcığım? Var tabii ya. Senin bu doğal hakkın. Ama bir şey beyan etmek için önce fikir sahibi olman gerekmez mi? Ama sen kızımı evlendirmeyeceğim diyorsan orası ayrı bir şey tabii.
Ne demekmiş o?
Şu demek dayıcığım, yani Harun ağzıyla kuş tutsa da sen kızını evlenmesine izin vermeyecektin. Yalan mı?
Alakası yok.
Yo dayıcığım var, var tabii. Böyle kızın dizinin dibinde otursun isteyebilirsin. Yani Türkiye'de kalmasın, Almanya'ya dönsün isteyebilirsin.
E ne var bunda? Sonuçta alıştığı memleket.
Sen öyle diyorsun ama Almanya'da mutlu olmayacak belki. Buraya geldin geleli bir Yasmin'e sordu mu burada mutlu musun, iyi misin diye. Onlara Harun'la birlikte çalışıyorlar çok güzel bir şekilde.
Çalışacak tabii.
Çalışsın dayıcığım, zaten mesele o değil ki. Ama Yasmin burada Harun'la birlikte çalışıyor. Yani insan sevdiği biriyle el ele verip çalıştığı zaman daha güzel oluyor. Hep sen Harun tanımıyorsun. Onun nasıl kocaman bir yürekli biri olduğunu bilmiyorsun. Ama biz biliyoruz. Ben biliyorum, Yasmin biliyor, Cevdet biliyor. Bak, bak Diloş doğdu. Cevdet'e bir günden bir güne gel de kardeşim artık işinin başında dur demedi biliyor musun? Sadece Cevdet'e değil, bütün mahallenin derdine yardımına koşar Harun. E bize inanmıyorsan git mahalleye sor. Git esnafa sor dışarı çıkıp. Hadi bize inanmıyorsun. Git sabah ya. Git sabah kendin esnafa sor. Böyle evde oturarak bir şey olamaz. Bir şey öğrenemezsin yani dayıcığım. Burada iki gencin mutluluğu önemli. Böyle kestirip atamazsın bu konuyu sen.
Yatıyor musun?
Evet. Yorgunum biraz.
İyi bakalım. Abimler geldi.
Gördüm, biliyorum. Konuştuk Dilan'la.
Miran Paşa'nın da yokluğu belliydi bayağı. Konak boşaldı sanki hemen ha.
Öyle oldu vallahi.
Görmeyeli de bayağı büyümüş Miran sanki ha. İki günde. Sana da öyle geldi mi?
Yok canım. Daha iki günde bir şey anlaşılmaz.
Gül, ben seni çok seviyorum.
Konudan konuya hızlı bir geçiş oldu ama yine de duymak güzel tabii. Ben de seni çok seviyorum Fırat.
Yani konuyla çok alakası olmadığı için öyle bir anda girdim. Sen de tıpkı Dilan gibi bu hisleri yaşamayı hak ediyorsun. Anneliği yani. O yüzden yapmamız gereken şey belli.
Neymiş bizim yapmamız gereken şey?
Sen de çok iyi biliyorsun bunu. Biz ayrı.
Sakın Fırat. S- sakın. Hayır.
Hemen itiraz etme gülüm.
İtiraz etmeyeyim de ne yapayım Fırat? Yani şu an bunları konuştuğumuza bile inanamıyorum. Benim seni nasıl sevdiğimi bilmiyor musun?
Biliyorum gülüm. Ben de seni çok seviyorum. Bu dünyadaki her şeyden çok. Ama
Hayır Fırat. Lütfen sus artık.
Gül, ben ayrılmak istiyorum. Kararım da kesin.
Mira'nın odasına bakayım dedim de. Gezmek yormuş küçük ağayı. Mışıl mışıl uyuyor.
Uyusun da büyüsün bakalım.
Oh be, bitti sonunda.
E bitmişti zaten.
Aklıma bir şeyler daha geldi. Anneme sordum, o da ekle dedi. Son dakikada yazdım işte bir şeyler. Zaman dar. Yoksa daha iyi olurdu.
En iyisi olmuştur. Hiç şüphem yok.
Umarım.
Ya siz bir şey beğenmez misiniz Dilan Hanım?
Eh, biraz zor.
E iyi, ben kendimi iyi beğendirmiş o zaman.
Beğendiğimi de nereden çıkardın?
Öyle mi? Sevdim diyorsun yani. Öyle kaşa göze puan vermedin.
Verdim öyle işte üç beş bir şeyler.
Üç beş.
Ne yapayım? Notum kıt.
Gözlerimin içine bak, bir daha söyle bakayım.
Ben bu gözlere bakıp nasıl üç beş bir şey verdim diyeyim.
Yok yok. Söyle puanını. Kendini baskı altında hissetme.
Gözlerine bakmaya doyamıyorum. Oldu mu?
Ben de seni öpmelere doyamıyorum.